Merhaba arkadaşlar, ben Gürkan Barlas, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Gölhisar Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı iki B sınıfında eğitimi sürdürmekteyim. Bugün size Rıfat Duru arkadaşımla birlikte H T M L beş ve Web iki nokta sıfır yenilikler hakkında bilgi vereceğiz. H T M L beş konusunu anlatmaya geçmeden önce size konu başlıklarımı saymak istiyorum. H T M L nedir? H T M L'in gelişimi, H T M L beş nedir? H T M L beş yenilikleri, hata kontrolleri, H T M L beşin H T M L'den farkı nedir? H T M L nedir? İngilizce açılımı Hypertext Markup Language olan H T M L, internet üzerinden veri paylaşımını sağlayan metin tabanlı bir dildir. Metin tabanlı diller arasında en popüler olarak bulunmaktadır. H T M L bir programlama dili değildir ve tek başına bir anlam ifade etmez. Bu dili anlayan programlar ve yardımcı diller sayesinde bir sonuç elde edilebilir. Bir web sayfası H T M L sayesinde oluşturulur. H T M L'in gelişimi. H T M L dilinin gelişimine bakacak olursak bin dokuz yüz doksan beşli yıllarda H T M L iki nokta sıfır teknolojisi ün kazanmaya başlamıştır ve dil içerisinde kullanılan yeni kurallar ile söz dizimleri resmi hale gelmiştir. bin dokuz yüz doksan yedide H T M L üç sıfır sürümü ile tarayıcılar kendilerine has etiketler kullanmaya başlamıştır. Bu geliştiriciler için tam bir işkenceye dönmüşmüş ve sitelerin tarayıcı uyumsuzlukları büyük sorunlar oluşturmaya başlamıştır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bu sorunlara çözüm olarak Web iki Web Standartları Projesi hayata geçirilmiş ve üç C kurulu bu standartları oluşturmak için ağırlığını ortaya koymuştur. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ortaya çıkarılan H T M L dört sürümü söz dizimi açısından en verimli standartlar ile birlikte gelişmiştir. iki bin yılı X H T M L bir sıfır sürümü ile birlikte X H T M L yapısına doğru bir yöneliş ve bu kuralların ka-, katılaştırılması ile devam etmiştir. iki bin dört yılında kadar çok fazla bir değişikliğe uğramayan H T M L dili bu kez internet bağlantısı hızlarının artması ile birlikte gelişen Flash ve JavaScript teknolojilerine ayak uyduran yeni etiketler ile birlikte X H T M L iki sıfır sürümüne ulaşmıştır. iki bin dört yılında tekrar dili geliştirmeye yönelik çalışmalara başlanmıştır. Adı konulmasa da yapılacak köklü değişikliklerden dolayı yeni sürüme beş numarası verileceği bilinmekteydi. iki bin yedi yılında W üç C kurulu bu çalışmalarla geliştirilen H T M L diline H T M L beş ismini uygun görmüştür. H T M L beş nedir? H T M L beş, H T M L'in en son çıkarılan sürümüdür. Sürekli gelişen, değişen web standartlarının bir yenisidir. Şöyle ki H T M L'de bazı şeyleri sürekli ek komponentler yardımıyla yapıyorduk ve aynı zamanda gereksiz fazla kod yazıyorduk. H T M L beşte artık birçok şey daha az kod geliştirerek yapabilmekteyiz. Öne çıkan en popüler özelliklerinden Canvas ve Video Audio taglarıdır. Bunun gibi daha birçok yeni özelliği bünyesinde barındıran H T M L beş, webmasterlar için bulunmaz Hint kumaşı olacağı düşüncesindeyim. Evet, birçok şey H T M L'de de yapıyorduk. Ancak Flash, JavaScript gibi ek komponentlara çok fazla ihtiyaç duyuyorduk. Şimdi bunların çoğu artık H T M L beş için içerisinde daha az kod, script yazarak daha güzel Estetik ve kullanıcı dostu siteler tasarlayabiliyoruz. H T M L beş ile yapılan siteler mobil ve diğer cihazlarda da uyumlu olduğundan ayrıca bu platformlar için de site tasarlamak zorunda kalınmaz. Buna da bize daha az iş ve daha az maliyet demektir. H T M L beş ile gelen yenilikler. Canvas. Sayfada bir tuval alanı oluşturur. Tuvale çizim JavaScript ile yapılabilir. Audio. Ses, ses eklememize yardımcı olur. Video, video oynatıcı bir modül ekler. Pro-, Progress, işlem süreci göstergesi ekler. Caption, başlık olarak düşünülen metinleri düzenler. Header, sitenin başlık ve açıklama içeriğini alır. Nav, menüleri bir takım zaruri işlevleri içine alır. Footer, sitelerin en alt kısmını içine alır. Section, sitelerin ana içerik kısmını içine alır. Aside, ana içerikte a-, ayrı yazıları kısmıdır. Article, makale deneme tarzı yazıları kapsar. Art, e, app, Embedded, dışarıda eklenen komponentler için kullanılan örneğin S P uzantısı dosyalar. Details, detay bilgisi içerir. Summary, yazımını başlığını belirler. Time, tarih saat veri, e, verilerini kapsar. Mark, yazı içerisinde özellikle üstünde durulan kelimeleri belirler. Fa-, e, Caption, elementlerin başlığını belirler. Figure, çeşitli medya içeriğini gruplarını belirler. H grup başlık grubunu belirler. H bir, H iki gibi başlık elementleri burada tanımlanabilir. Datalist düzenle, düzenlenebilir element otomatik tamamlama özelliği ver-, verisini sağlar. Hata kontrolleri. H T M L beş içerisinde kuvvetli hata kontrolü seçenekleri mevcuttur. Bununla birlikte önceki sürümler kod hataları ile karşılaştığında ya sayfanın yorumlanmasını durdurur ya da hataları kullanıcılar hiç ilgilendirmesine rağmen sayfa direkt yazdırırdı. H T M L beş ise ayrıştırma hataları için ayrıntılı algoritmalara sahiptir. Bu sayede geliştirici hataları çok hızlı bir şekilde çözümler. Son olarak size H T M L beşin H T M L'den farkı nedir? Bunu açıklamak istiyorum. En başta özellikleri Flash video oynatıcılarının yerine video elementlerinin alması, tabii ki de aynı zamanda daha az kılıç geliştirmesi, Canvas tagıyla iki boyutlu çizimlerin JavaScript desteğiyle kolaylıkla yapılabilir olması. Input type'lere eklenmiş ek özellikler, e-posta, tel, date, color, H T M L beş için H T M L'den başlıca farkları olarak ön plana çıkmaktadır. Bunlar gibi daha birçok H T M L beş etiketi de mevcuttur. Ayrıca tüm platformlarda aynı şekilde çalışması da bir nevi tarayıcı başlığını ortadan kaldıracaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sözü Rıfat Duru arkadaşıma bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size H T M L beşin devam niteliğinde olan ve Gürkan arkadaşımızın anlattığı e, Web iki sıfıra, Web iki sıfıra devam edeceğim.
E, bunlar, e, konu başlıklarımız şu şekilde olacak. Web iki sıfır nedir? Zengin kullanıcı deneyimi, birlikte çalışma ve paylaşım ve web bileşenleriyle devam edeceğiz. doksanlı yıllardan bu yana, e, gelişimi katlanarak sürdüren ve birçok insan, e, için vazgeçilmez hale gelen bir internet var. İnternet her yeri o kadar etkiledi ki içinde bulunduğumuz çağ internetin etkisiyle bilişim çağına denilmekte. İnternet internet yapan önemli unsurlardan başında da web geliyor. Artık yegane bilgi kaynağımız kütüphanelerde çok güçlü bir alternatif olarak web'i kullanıyoruz. Hızlı, kolay ve çok geniş olması web'i çok güçlü yapan unsurlar. Ee, Web iki sıfırın yapı taşları mevcut mesela. Şunlardan bahsedelim. Servis yazılımları bulunur. Bunlar yazılım değildir. Sadece servis sağlayıcılardır. Örneğin Facebook gibi, Google gibi servis sağlayıcılığı, sağ-, sağlayıcıları toplulukları bulunur. Topluluklar şeklinde bulunurlar. Kullanıcılar aktif rol oynar. Tavsiyelerde bulunurlar. Sosyal ağlarda gezinirler ve bunlarda paylaşım yaparlar. Tagging sitelerinde dolaşırlar. E, alınan ürünlerde veya herhangi bir içerikte yorumlarda bulunurlar. Ve topluluk paylaşımında oluştururlar. Google gruplar gibi. E, basit ve kullanıcı arayüzü web, e, veri servisleri sayesinde, e, geliştirilmiştir. Kolay kullanım ve birleştirme unsurları bulunur içinde. İnteraktif arayüz-, arayüzler kullanılır. Ajax gibi. Ki bunu Google sürekli kendi içerisinde kullanmaya devam etmekte. Google'a, e, Google, e, Ajax'a bir örnek verecek olursak Google sitelerinin, e, tamamını verebiliriz. Her, e, şeyde kullanırlar mesela Ajax'ları her sitelerinde. Beslemeler bulunur içinde. R S S ve Atom servisleri bulunur. E, mesela bunlara örnek verecek olursak haber sitelerinin çoğunda vardır R S S'ler. Kendi bilgisayarınıza direkt, e, haberleri anında çekmenizi sağlar. Anında haber gösterimlerini bulun-, bulunabilirsiniz mesela. E, zengin kullanıcı deneyiminden kastımız Ajax, X M L, C S S, D O M, X H T M L, X S L gibi, e, JavaScript teknolojisinde portallarda tekrar, e, teker teker kullanmasını sağlar ve hepsi bir arada bulunurlar. Basıp, basit bir programlama modeli kullanırlar. InfoWare teknolojisini kullanırlar. H T M L yerine veri kullanırlar. Mesela H T M L'de sadece H T M L kodlarıyla veriler kendimize kullanabiliyorduk. Artık veri tabanlarıyla veri tabanları içerisinden veri, verileri kolayca kontrol edebiliyoruz, yayınlayabiliyoruz, düzenleyebiliyoruz. Çeşitli şeylerde bulunabiliyoruz üzerinde. Beslemeler kullanılıyor. Az önce anlattığım gibi size R S S ve Atom teknolojisini kullanabiliyoruz. Sürekli beta halindedir. Yani erken üret ve sık üret teorisine dayanmaktadır. Ee, şimdi zengin kullanıcı deneyiminden bahsedeceğim size ve birlikte çalışma ve paylaşım, e, mantıklarından. E, bunların başında sosyal ağlar, bloglama, wikiler ve R S S ve atomlar gelmekte. E, sosyal ağlar ortak zevkleri ve uğraşları olan kişileri bir araya getiren online bir ortamdır. Bunlara Twitter, Facebook, Pinterest gibi ünlü siteleri örnek verebiliriz. Ve çeşitli toplulukları içinde barındırır. Mesela bir sanat grupları, sanatçı grupları, çeşitli fan gruplarının içinde barındırır. E, sürekli kullanıcılar hem veride takip ederler hem veri alışverişinde bulunurlar.
E, hızlı büyüyen siteler, e, siteler için ayrı içerikler e, bulunmasını bunları e, kullanıcılardan daha çok kullanıcılarla beraber e, bu içerikleri takip edenlerden sağlarlar. Yani asıl hedef burada e, bu siteyi üreten kullanıcı değil, sitenin yayınladığı, yani siteyi gezinen kişilerin ürettiği şeylerdir. E, Web iki nokta sıfır teknolojisinde en büyük kaynak ise, yani ilk görebileceğimiz kaynaksa e, Wikipedia vardır. Wikipedia Web bir sıfırda kullanıcılar sadece okuyucuydu. Yani bilgi üreten konumunda kullanıcı vardı. Daha doğrusu bu kadarına izin verilen bir kullanıcı topluluğu vardı. Bu anlayış Web iki sıfırda yerini tamamen üreten kullanıcı yerine bilgi oluşturan bir topluluğa bırakmaya başladı. Siteler içerikleri sadece site sahipleri tarafından belirtilmekten çıkmaya başlandı ve herkesin katılımına izin veren bir kolektif siteler ortaya çıkmaya, ortaya çıktı. Kullanıcılar blog kavramı kabul edip hiçbir tasarım ve basit H T M L kodlarını bile öğrenmeden üç dört dakika gibi sürede kendilerine veya çeşitli ilgilere ait siteler oluşmaya başladılar. Yani yeni nesil weblerde bilgiyi sağlayan o kadar çoğaldı ki eskisi gibi kaynak site sayısı birkaç yüzden birkaç milyona taşındı. Eski web sadece bilgiyi almak üzerineyken yeni nesil webde ise sadece almak değil, katkıda bulunmak, bilgiyi paylaşma kültürünü oluşturdu. Bunun en güzel örneği ise eskiden ansiklopedi yerine, bilgi, ansiklopedik bilgi için İngilizce olarak kullanılan Britannica Online'daki sabit bir site yerine Wikipedia'yı koyabiliriz. Wikipedia bir başlığın kullanıcı tarafından gösterebileceği ve bir başka kişi tarafından değiştirebileceği gibi önceki yıllarda böyle bir şeye ihtimal bile verilmeyen bir fikre dayalı çalışan online bir ansiklopedi. Burada kullanıcıya duyulan radikal bir güven karşımıza çıkıyor. Öyle ki siz herkese bir şeyler yazmaya izin veriyorsunuz ve böylece gerçekten muazzam bir kaynak ortaya çıkıyor. Kısa bir sürede yazılan bir milyon başlık ve e, başlık ile çok sayıda e, çok hızlı süre e, büyüyen ve bir ansiklopedi Wikipedia. Şu anda en sık ziyaret edilen ilk yüz site arasında ve çok yakında ilk ona girmesi beklenmekte. Burada öne çıkan içeriği yaratmadaki felsefe, öncekine göre yüz seksen derecelik bir değişim yaşamak, yaşanarak ipler kullanıcının eline verilmiş ve ortaya böyle bir tablo çıkmıştır. Özetle Web iki sıfırdaki bilgi kavramı yeniden şekillendirilmiş ve artık bilgi istenilen zamanda, istenilen ortamda, istenildiği şekilde erişebilen, e, erişebileceği bir hal almıştır. Temel anlayış, webten anladığımız bilginin yanında ona kattığımız bilgilere, e, bilgiler var olmak. Teknolojik gelişim olarak Web iki sıfır, Web iki sıfırın altında yatan felsefenin yanı sıra birden e, geliş, geliştirilerek teknolojik özellikleriyle dikkat çekmekte.
E, R S S ve atomlara gelelim. R S S genellikle haber sağlayıcıları, bloglar, e, podcastler tarafından kullanılan yeni eklenen içeriği kolaylıkla takip edilmesini sağlayan özel bir X M L dosya formatıdır ve kullanıldığı dosya biçimi R S S ve X M L'dir. E, R S S'ler denildiği gibi, e, şeylerde, haber sitelerinde, ne bileyim, e, bloglarda, o çeşit platformlarda genellikle kullanılır. E, kullanıcı kendi bilgisayarında, cep telefonlarında, akıllı bilgisayarlarında, tabletlerinde kullanmak isterse R S S dosya formatlı dosyayı tekrar, e, bilgisayarına aktarıp oradan R S S okuyucular sayesinde an be an takip edebilirler yazılanları. X M L'de bir veri, e, tabanına benzer bir yapıya sahiptir. İçine giren veriler sürekli anında güncelleme öze-, özelliğini taşıyabilir. Sürekli üzerine yazılabilir. Onlar tekrar anında kullanıcıya tekrar iletilebilir. R S S'in kısaltması ve açılımı da şöyledir. Rich Site, e, Rich Site Summary, e, zengin site öz-, özeti demektir. E, şimdi ise Web iki sıfırın bileşenlerini size anlatmak istiyorum. E, Ajax'la başlayalım. Ajax'ın birçok avantajı vardır. Ağ trafiğini azaltır, kullanıcının gereksiz yere beklemesini önler. Önceden bilinen teknolojilerden oluşur. Siteleri Java ve Flash gibi karmaşık yapılardaki uygulamalardan kurtarır. Ağ trafiğini azaltır, yani, e, Java gibi yüksek boyuttaki, e, dosyalardan arındırmamızı sağlar. Ve statik bir yapıya sahip değildir. Sürekli dinamiktir. Sürekli dinamik içeriğe sahiptir. Google kullandığı gibi. Arama motorlarında özellikle mesela biz arama çubuğuna bir kelime yazdığımız zaman o kelimenin devamını getirene kadar site sürekli anında aramalara devam eder. E, de-, dezavantajları bulunur tabi, avantajları olduğu gibi. Güvenlik sorunu vardır. Birçok açığı bulunuyor. Eski sürüm tarayıcılarda sorun çıkartıyor. Süre-, iki bin beşte bu Ajax oluşmaya başladığı için eski sürüm tarayıcılarda sorunlar çıkmaya başlıyor. Tarayıcılarda yer alan geri tuşu kullanılmasını engelliyor. Geri tuşları pek fazla işe yaramıyor. Arama motorları Ajax içerikleri tanımıyor. Bir de bu dezavantajı var. Ee, Ajax web sayfalarının hızlanmasını ve daha konforlu hale gelmesini sağlıyor. Ajax içeriğe sahip web siteleri her gün gittikçe artıyor. Google gibi önemli bir şirketin neredeyse tüm uygulamalarında Ajax'ın kullanması bu tekniğin daha da gelişeceğini gösteriyor. Ee, Türkiye'de Web iki sıfır teknolojileri iki ayrı çatıda katkı sağlamıştır. Web bir sıfırdan Web iki sıfıra geçiş döneminde popülerlik, e, popüler, popülerlikini devam ettiren siteler. E, bunlar Ekşi Sözlük, Zurna nokta com gibi sosyal siteler ve de Web iki sıfır zamanında ortaya çıkan yeni siteler vardır. Bunlar arasında, e, yonca nokta com, Bildirgeç, blogcu nokta com sayılabilir. Daha sonra da Web iki sıfır projenin artmasıyla iki sıfır haberciliği de popülerleşti. Bunlar bloglar vasıtasıyla, e, daha fazla gelişmeye başladı. Blog içerikler artık haber kaynağı olmakla devam etmeye başladılar. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Beğendiğiniz için teşekkür ederiz.